Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar Saints Row the Third Remastered'ın vurmalı, kırmalı, ondan sonra araba çalmalı, banka soymalı, adam vurmalı bölümüne hoş geldiniz. Yani 10. bölüm dostlar. Continue diyelim. Evet. Saints Row müziklerini seviyorum ya. Güzel müzikleri var. Evet. Şimdi dostlar taba bastım. Mission dedim. Andy Zhen'i yapalım ya. Sete git diyor. Eyvah, set mi?
Film, and this one's gonna be so.
Evet, koşalım koşalım koşalım. Heh, burada bir tane var. Solar. Evet. Şimdi 2300 metre diyor. Oh oh oh. Bakalım ne isteyecek. Araba gitmiyor bu arada. Hani kabul. Gitmiyor yani araba. İnşallah buradandır. Evet, doğru. Yavaş abi. Tamam, geldik.
Okay, we're ready to press sequence.
O ne lan?
The aliens are invading.
Shift.
Stop.
Evet, 400 metre diyor.
Here we go. Action.
Aha.
Ilana, I'll destroy the shield generator the link to the transmitter.
Kıvlana.
Then I'll upload the virus so we can shut these all down.
Ateş et. Aha, patladı.
Kill your people?
Yes. With their minds still connected to the hive, they too will die.
This must be done! For Earth!
Nerede?
I'm uploading the virus now.
I'll keep us safe, don't worry.
Patladı.
I know you will. Oh, what a shot!
<laughs> Biri geldi. Çok iyi. Çok iyi. Patla. Heh. Çok iyi.
Upload complete.
Two more to go!
Çok iyi. Bu da patladı. Uy.
My God, that Earth line. So much emotional.
Ne yaptık ya?
Bu da değil.
Perfect. We can use that.
Ha? Evet 200 metre. 100 metre. O neydi lan?
Great shot. Knew you could pull that off.
See what I mean about standing up for
Oğlum biri geldi, biri geldi, biri geldi. Patla. Ha. Bu da patlasın. Çok iyi. Evet.
second generator?
You know what to do.
Birinci patladı. İkinci patladı.
Uploading. Hey, should I swing around so the camera can get a better angle of the ship?
The fuck did I say? That's the last time you break camera.
Oğlum çok kişi var orada.
Extras. You and all the other actresses in this film are never finding work again. You're useless.
I'm gonna do it. I'm not.
Stop shooting down.
Çok iyi. Çok iyi. Bıktım amına koyayım bunlardan ya. Biri daha geldi, biri daha geldi. Nerede? Çok iyi. Sen de patla. Çok iyi.
Upload's done.
On to the next.
That's cut. Okay. Go with I'm going in our own first.
İkinci, üçüncü şeye git diyor. O kamera şarjı az ya.
I don't remember this in the script. Not that I remember the script that well, but
It's coming up soon. Just make it work.
Evet 900 metre diyor. Şöyle yapayım.
And action.
Yine mi ya?
An attack from the Steelport guy? You kidding me?
What now?
I'm taking them all out. I'm through playing around.
Birinci patladı.
Oh, wow, what a shot!
Evet, bunlar da ölüyor. Heh.
Stop camera!
This is really starting to piss me off.
Evet, çok iyi gidiyoruz. 600 metre.
Quiet, we're rolling!
This is the last shield.
Neredeler amına koyayım ya?
Down and the virus is in.
Oğlum kim ateş ediyor yine ya? Daha kim ateş ediyor bana? Bu da patladı. Dur.
Beginning the upload.
I'm gonna we're shooting.
Burayı da yapıyoruz.
What?
What'd you expect? It was easier to use the extras to fly these things. Saves money and they were just expendable workers anyway.
Means they're really trying to kill us so we don't kill them.
That insane asshole's killing.
Nerede ki? Oha oha.
Seriously, you know how much those helicopters?
Patla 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 patla.
Teach me that sometime.
How about shoot down anything except my camera?
Bu da patladı. Bu da patladı.
That's cut! All right. Now you have to get to the center of the city to execute the viruses. Okay, people, let's make the drama happen.
The sooner we're done with this scene, the sooner I can go home and let off some.
Bu arada şarjı çok az kameranın ya.
Good job of that here, Jenny. Okay, we're here. Set off the viruses.
Al şimdi.
Whoa, what's going on with this thing?
Your ship is shutting down while in range of the viruses.
Now, I want one more stunt, one more close flyby.
Sus amına koyayım ya.
The best scene in the film. You're gonna kill it.
He's out of his mind.
Geçtik. Hayır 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 hayır. Lütfen.
Are you serious?
Ne sonrası amına koyayım.
Death, we'll get blown to hell.
Get us out of range of that shit.
Az kaldı lütfen, az kaldı.
There, let's finish the scene and get the hell out of this shit.
Aa, bitti.
Yeah, sure. Got some guys here.
The earth is safe.
Buraya geçtim. İşte bu be. Oh be. Enter diyelim. 12.000. Lo lo lo. Combat. Aha. Kontrol o eyvallah. Söyleyemiyorum ki bunu amına. Tebrikler diyor da. Evet dostlar, neyse. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Yani ya nasıl diyeyim, Andy Zhen'in gereksiz şeyler amına koyayım. Şimdi bunu çektik de ne oldu biz anlamadım ki. Gerçekten çok gereksiz bir yani bölüm. Adam bile gereksiz yani Andy Zhen. Artık kimse artık o bilmiyorum. Her neyse. Yani yapacak bir şey yok ama ne yapayım? Oynuyorum işte. Bu kadar da uzun olması şart mı yani bu görevin? Ben de bilmiyorum ya. Ya buradan da sesleniyorum yani, ne gerek var bu kadar uzun göreve? Ama olsun. Kaç kere düştük kalktık ama bir sonunda yaptık yani sonunda. Yapacağım dur amına koyayım. Hepinizi seviyorum yani. Ben bilmiyorum abi. Andy Zhen. Oh, Andy Zhen bitmiş. Oh be. Demek ki finale yaklaşıyoruz dostlar. Şükür yani bitmiş amına. Şimdi Temi var. Ben aslında Temi oynayacaktım biliyor musunuz? Ama Temi zor olduğu için Temi biraz zor oldu yani. Zor değil de bakacağız. Daha denemedim. Denedim bir kere de olmadı. Ama yapacağım yani, o kolay gibi gözüküyor. Diğerine göre. Andy Zhen'e göre kolay bence yani. Bakalım. Her neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım. Andy Zhen bitmiş bu arada. Bu sevindirici yani, şükür. Oh. Her neyse.
Bakalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım daha ne olacak yani dostlar. Zaten 3 kişi kalmış. Andy Zhen bitti sonunda. Jimmy, Pierce bir de şey kaldı. Tammy. Bakalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki aynen.
How much a casino costs?
Bir sonraki Saints Row the Third Remastered bölümlerinde görüşmek üzere.